Dördüncü ünitemiz efendim şöyle görebiliriz. Şunu da büyütelim. Islahatlar ve buhranlar dönemi. Zaten buhran olmasa herhangi bir şeyi değiştirmeye gerek yok biliyorsunuz. Sıkıntılar var, problemler var. Bu problemleri giderebilmek için devlet ricali sürekli hal tarzları arıyor. Başta padişah olmak üzere. Bu işte 19. yüzyılda anlattığımız bütün hikaye bu problemlere çare bulma, problemleri öteleyebilme, iç sıkıntıları efendim tedavi edebilme maksadına yönelik. Yani batılılaşmada de, garplılaşmada de, modernleşmede de istediğini diyebilirsin. Islahat de, reform de, ne dersen de bunların hepsinin ana maksadı tıkanmış olan devlet mekanizmasını şey yapabilmek, işletebilmek. Yani devletin ayakta kalabilmesi için bu reformlar 19. yüzyıl boyunca yapılmış olan reformların yapılması gerekiyordu. Hani bunların bir kısmı isabetli oldu, bir kısmı hedefine varmadı, bir kısmı beklenen sonucu vermediyse dahi o başarılı olanlar, rolünü ifa edenler sayesinde Osmanlı Devleti'nin ömrü 120 sene uzadı. Yani 1800'lü yılların başında devletin ömrü bitmişti. Maliyesi iflas etmiş, dış baskılar, iç isyanlar, efendim ondan sonra dış devletlerin, komşu devletlerin, Rusya'yı kastediyorum, efendim içimizi karıştırması, Avrupa devletlerinin Türkiye topraklarında birilerini kollayarak onları efendim şey etmesi, kullanma maksadına yönelik ve bunların hepsinden daha önemlisi efendim içimizde artık Türkiye topraklarında, Osmanlı memalikinde devletin kurucu unsuru olan Müslüman Türkler, Müslümanlar, Türkler, bunları aynı anlamda kullanıyorum. Bugünkü şey anlamda, etnik anlamda değil. Bunların ticarette, iş hayatında, kültürde, sanatta imparatorluğun önemli bir nüfusu gayrimüslim. Yani Ermeni, Rum, Bulgar, Sırp bilmem ne falan filan. Bunlardan geri kalması, onlardan daha az öğretmesi, onlardan daha az, onlardan daha fakir olması, eğitim, kültür bakımından geri kalması işte 19. yüzyılın yani bana sorarsanız en büyük problem alanı oradan kaynaklanıyor. Başımıza gelen felaketlerde Bu yani makasın açılmasından ötürü oluyor. Yani makas bu kadar açılmasaydı, yani bir Rum'la, Ermeni'yle, Bulgar'la, Ahmet'in, Mehmet'in ticarette, iş hayatında, işletmecilikte, eğitimde, kültürde birbirine aşağı yukarı aynı seviyede gitselerdi bizim bu toprakların yaşadığı trajediler olmazdı. Yani bilmem Anadolu'dan gayrimüslimlerin temizlenmesi, tabii bunun ana sebebi ne? Balkanlarda, bir yerde Kafkaslar'da, özellikle Balkanlarda Müslüman Türk nüfusunun sıfırlanmasına yönelik zalimane politikalar bizi de bir yerde efendim homojen, tek tip bir nüfus, hepsinin Müslüman olması. Etnik değil bizdeki şey. Atatürk devrinde dahi etnik değil. Din eksenli, Müslüman eksenli. Bu bir süreçti. Başta Atatürk değil, şey olsa, diyelim ki farazi konuş. Yani saltanat devam etseydi dahi, padişahlık, hilafet devam etseydi veya daha anlaşılır bir şey söyleyelim. Atatürk'ün yerine Maraşal Çakmak olsaydı, Atatürk'ün yerine Rauf Orbay olsaydı, Kazım Karabekir olsaydı, bu Cumhuriyet devrinde 100 senedir devam etmiş olan süreç aynı şekilde giderdi. Yani İstanbul'da Rum kalmazdı. İzmir'de Rum kalmazdı. Bu şey değil, yani baştakiler bunlara şey bakıyordu, bunları sildiler. Hayır, o bir süreçti. Yani devlet adamları o süreçlere meydan okuyamaz. Yani bundan bir hikayeyle başlayalım konumuza. 2 sene evvel Yunanistan'ın İstiklal Caddesi'nde şeyi var, konsolosluğu var. Orada bizim tarihte Marko Paşa diye bildiğimiz büyüğümüz var, Rum. Marko Paşa. Yani muazzaf general olan nadir adamlardan birisi. Onun torunu Anastasia Hanım mıydı? Bilmem, bir hanımefendi tabii artık Türkiye'den de ayrılmışlar. Yunanistan'da yaşıyorlar. Marko Paşa hakkında bir kitap yazdı. Büyük dedesi, büyük büyük dedesi Marko Paşa hakkında. O kitabın tanıtım toplantısı Yunan konsolosluğunda oldu, İstiklal Caddesi'nde. Sefa Hoca beni haberdar etti. Kızılay'ın eski genel başkan yardımcısı, bizim psikoloji bölüm başkanımız, değerli hocamız. Sefa Hoca ile beraber gittik. O kitabın tanıtılması mevzuunda Yunanistan'dan, Atina'dan gelen efendim şeyler, ne onun adı, misafirler. Bunlar eski İstanbul Rumları, Türkçe konuşuyorlar. Ama artık Türkiye ile şeyleri kalmamış, vatandaşlık bağı kalmamış. Şimdi bunların söyledi, Çok akıllıca öbür taraf için ama dürüstçe değil. Diyor ki biz Osmanlı devrinde imparatorluk varken, cumhuriyet yok olmadığı bir dönemde ve arada bazı problemler olmasına rağmen biz bu toplumda yaşıyorduk, ağırlığımız vardı, nüfuzumuz vardı, devlet ricalinde, bürokraside, efendim her yerde şeylerimiz vardı, insanlarımız vardı. Ama cumhuriyet rejimi geldi. Ne oldu? Bizi buralarda yaşayamaz hale getirdiler. Neticede yüzlerce senedir yaşadığımız topraklardan uzaklaşmak zorunda kaldık. Hani demiyor ama lanet olsun bu cumhuriyete, lanet olsun efendim işte bu rejimi kuranlara. Onu yani cümleleri yan yana getirdiğinde üçüncü cümle bu. Bu tabii cumhuriyet rejimini her fırsatta örselemek isteyenler için bulunmaz bir argüman. İster bunu Rum söylesin, ister Bulgar söylesin. Bak Rum bile Cumhuriyet rejiminin ne kadar zalim bir rejim olduğunu itiraf ediyor. Hayır, o öyle değil. Yani Cumhuriyet rejimi efendim ön yargılı, fanatik, efendim gözünü kan bürümüş, efendim işte başka dinlere müsamaha etmeyen insanlar tarafından kuruldu, geliştirildi, yürütüldü değil. Bu böyle değil. Bu bir süreçti. Yani ilk katliam bilmem Mora Yarımadası'nda başladı. Dün işte evvel gün bağımsızlık yıl dönümünü kutlayan Yunanistan'ın o kutladığı tarih Trileçe'de 30 bin Müslüman Türk'ün boğazlandığı gün. Yani etnik arındırma, tehcir etme, homojen nüfus yaratma biz Türklerin işi değil. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Biz Ermenilerle 900 senedir, Rumlarla 500 senedir yaşadık. Yani 900 senedir Ermenilere müsamahayla bakan Türkler 1915'e geldiğinde bunları artık kesme zamanı geldi demiş olabilir mi? Hayır, bu mümkün değil. Yani 900 senedir Ermeni'den rahatsız olmamışız. Ta Selçukluların gününden itibaren Ermeniler de bizim tebaamız, vatandaşımız. Belli hakları var. Bu haklar da Rusya'dakinden, bilmem işte Avusturya'dakinden, bilmem Fransa'dan, bilmem İngiltere, İspanya'dan, oradaki kendi mezhebinden olmayan unsurlara karşı yapılan politikalardan tamamen onlardan daha iyi, daha üst kalite. Ha, modern anlamda bugünkü hukuk yok tabii ama hiçbir yerde yok. Ama bizdekiler böyle. İşte biz o zaman 500 senede Rumlar işte bilmem Marko Paşa, bilmem Kızılay'ı kuran adamlardan biri. Örnek olarak söylüyorum.
Yani bunların belli bir yere gelmesi o güne göre. Yani mesela bu dediğim dönemde İngiltere'de devletin mezhebinin dışında başka bir Hristiyan mezhebine mensup olanlar kalifiye üniversitelerde okuyamıyorlar. Asil sınıftan olsa dahi. Devlet ne? Anglikan. 19. yüzyıl, şimdi değil. Siz Anglikan değilseniz, mesela Katolikseniz var. Sizi yani diyor ki siz şeye giremezsiniz. Efendim İstanbul'da Boğaziçi Üniversitesi'ne giremezsin. İstanbul Üniversitesi'nde okuyamazsın. Ama git Tekirdağ'da okuyabilirsin. İstersen Kastamonu'ya git, istersen Kırşehir'de yer var. Yani 19. yüzyılda İngiltere'nin hali buyken biz de gayrimüslimlerden nazır olanlar, efendim ondan sonra işte Marko Paşa örneğinde olduğu gibi askeriyede olanlar, Rumlardan, Ermenilerden. Yani 19. yüzyılda bizim büyük elçilerin çoğu şey gayrimüslim. Bizdeki sistem bu. Yani bunu devlet bir anda fikir değiştirdi. Kardeşim artık bunların kökünü kesme zamanı geldi. Bunları artık bir soykırımla bir planlayalım. Bunları yolda öldürtelim. Bunları bilmem nerede öldürelim. Bunlar soyunu keselim. Bu biz Türklerin şeyine aykırı. Genetik modlarına aykırı. Bu bizde yok. Yok yani hiçbir zaman yok. Münferit bir şeyler olmuştur ama yani toplum olarak kardeşim artık Ermeni istemiyoruz. Bu mahallede hiç Ermeni kalmasın. Bu şehirde hiç bilmem ne olmasın. Böyle bir şey yok. 900 senedir bu milletlerin karakteri bu kısa vadede değişmez. 3 senede, 5 senede, 10 senede, 20 senede, 50 senede değişmez. O zaman bunun arkasında başka sebepler var. İşte o başka sebepler ne? Rumlar içinde, efendim Ermeniler içinde, Bulgarlar içinde ana neden bizim tarih yazımında çok dile getirmediğimiz bunların özgül ağırlıklarının, yani ticarette onlar daha zengin, iş hayatında onlar daha etkin, marifte, okumada, bilmem ne, lisan öğretiminde onların çocukları bilmem ne. Beri taraf öyle değil. Hani genetik olarak Türkler aptallaştılar diyemeyeceğimize göre öyle olmaz. Ama yani tahsil imkanı bu cephelerde bitmeyen askerlikler, efendim ilkel usullerle ziraat yapma, efendim basit hayvancılık yapma, bir de devlet memuriyeti hepimizin gözünü diktiği şey o. Aman bize derlerdi, devlette bir memuriyet. Ama devlet memuriyeti ne öldürür ne ondurur. Tamam, çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını oradan kazanır. Hiç şeye gerek yok. Ama yani oradan büyük girişimci çıkmaz.
Büyük bir iş kuran adam devlet memuriyetinden gelmez. Çünkü devlet sana 100 lira veriyor, ondan ay sonuna kadar geçiniyorsun. Oradan sen büyük yatırım yapamazsın. Geçimini sağlarsın şöyle veya böyle. Ya ama yani büyük yatırım yapan, büyük teşebbüsler düşünen, büyük şirketler kuran, dünya ile ticareti düşünen adam devlet memuriyeti şeyinden, kanalından gelmez. Dünyanın her tarafında böyle. Biz de yani gözümüzü açıp efendim devlet memuru ol, işte asker ol, efendim işte çiftçi ol, bilmem ne ol. Ama bu sefer diğer alanlarda öbür tarafın kesin hakimiyeti. Bizim vatandaşlarımız, gayrimüslimler. Yani 19. yüzyıla geldiğimizde artık padişahlarımız sadece köşklerini, saraylarını değil, yaptıkları mezarları, camilerini dahi Ermeni ustalara yaptırır olur. Bu gerileme değil mi? Gerileme. İşte o süreç böyle geliyor. Öbür tarafta tabii dışarımızda Türk nüfus, Müslüman nüfus kırılıyor. Yollarda imha ediliyor. Malını, mülkünü, her şeyini terk ederek defol git nereye gidersen git geliyor. Bunun karşılığı ne? Gelenler öbür taraf görüyor ki adam Rum'un çiftliği var, bilmem nesi var, fırını var, bilmem nesi var. Bu sefer Lozan'da öbür tarafında teklifiyle karşı, yani nüfus değişimi mübadelesi bizim teklifimiz değil, öbür tarafı yaptı. Devlet de bunu Lozan'da kabul etmiş oldu. O Cumhuriyet devrindeki diğer olaylar bunun doğal sonucu. Yani başta Atatürk değil, muhafazakar, mütedeyyin, dindar, bilmem ne, öyle bilinen şahsiyetler yönetseydi, hatta ben diyorum yani hilafet devam etseydi, İstanbul'da bugün yine Rum kalmazdı. Süreç, şimdi öbür tarafta Atina'da caminin harabesi kalmamış. Erivan'da efendim Türkiye'de Ermeni az, doğru, azalmış, tamam. Erivan'da bir tane Türk var mı şu an Ermenistan'da? Yok. Bunun doğal sonucu ne olur? Bunların içimizde yaşayanların da rahatını kaçırır. Ha hiç kaçırılmasaydı olabilir ama bu bütün bildiğimiz şeylere aykırı. Yani sosyal normlara, efendim bilmem nelere. İşte 19. yüzyıl bir yerde işte bu devletin karşılaştığı büyük sorunlarla mücadele etme, bunlara hal tarzı bulma girişimlerinin olduğu bir dönem. Evet, şimdi anlattıklarımızı lütfen bu çerçeve içerisinde zihninizde bir yere oturtun. Bugün ne işleyecekmişiz? Efendim,